Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Topkapı serisine devam ediyoruz. Bu bölümde hazine odasını gezeceğiz. Arkadaşlar bu gördüğünüz mesela Fatih Sultan Mehmet'in kılıcıydı. Bu Yavuz Sultan Selim'in kılıcıydı. Bu da Kanuni Sultan Süleyman'ın kılıcıydı arkadaşlar.
Sadece kılıçlar değil, gördüğünüz gibi şimdi göreceksiniz. Ee, buradaki gibi bir sürü değerli taş da bulunmaktaydı. Zümrüt, yakut ya da lal gibi. Aynı şekilde topaz taş, safir, pırlanta gibi değerli taşlar da sergilenmekte. Arkadaşlar sadece burada değerli taşlar ya da, e, kılıçlar yok. Bu hazine odasında ayna gibi ya da tarak, leğen, e, gözlük, bir takım şişeler de bulunmakta. Dondurma takımı, kutu gibi günlük hayatta kullanılan malzemeler de bulunmakta. Hazine Dairesi Topkapı Sarayı'nın üçüncü avlusunda Enderun kısmında yer almakta. Burası yalnızca padişahın ve belirli kişilerin girebildiği, değerli mücevherlerin ve hazinelerin saklandığı alanda arkadaşlar. Ve, e, Osmanlı İmparatorluğu'nun ihtişamını yansıtan bence en önemli bölümlerden biri. Ve Kaşıkçı Elması da burada sergilenmekte. Ee, bunun dışında tahtlar, silahlar, kutsal emanetleri de gezeceğiz ama o, bu videoda olmayacak arkadaşlar. Takılar, mücevherler de var. Burada aynı şekilde takıları da göreceğiz gösterdiğim gibi. Aslında bu bölümde anlatılacak pek bir şey yok. Sadece görsel açısından, e, hoş bir bölüm. Fakat burada bazı eşyaların efsaneye göre özellikle mücevherlerin sahibine uz-, uğursuzluk getirdiğine inanılıyor ki bunlardan biri de Kaşıkçı Elması. Onu da anlatacağım. Ve biliyorsunuz ki burada bazı hazinelerin tarihte kaybolurdu ya da da, e, yağmalandığına dair söylentiler de var. Arkadaşlar bu alan bu arada çok kalabalıktı. Çünkü, e, dediğim gibi Kaşıkçı Elması burada bulunduğu için insanlar özellikle onu çekmek için sıraya giriyordu. Bu arada çekmek serbest ama çok fazla kuyruk oluşturmamanız gerekiyor. Ben de çektim. Göstereceğim zaten ilerleyen şeylerde. Buradaki mücevherler Ee, özellikle ziyaretçi deneyimini arttırmada büyük rol oynuyor. Bu arada arkadaşlar Kaşıkçı Elması'na gelene kadar şunu söyleyeyim. Burada Kur'an kapları ve yelpaze gibi eşyalar da var. Ama ben, ee, bunlar hakkında anlatılacak pek bir şey olmadığı için direkt Kaşıkçı Elması'ndan bahsetmek istiyorum. Bu dünyanın en ünlü elmaslarından biri. seksen altı karat ağırlığıyla biliniyor ve kırk dokuz adet küçük elmasla çevriliyor. Adının hikayesi de şuradan geliyor. Rivayete göre bir çöplükte bulan bir kişi elması üç tahta kaşık karşılığında bir kaşıkçıya satıyor. Bu yüzden Kaşıkçı Elması adı veriliyor. Daha sonra da elmas sarayın hazinesine giriyor. Burada değerli kutular var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sürahiler var. Ee, bunun dışında Elmasın aslında Hindistan kökenli olduğu ve Napolyon'un annesine ait olduğu da söyleniyor. Ancak hazineye, yani Osmanlı hazinesine tam olarak nasıl girdiği hala bir muamma. Ve burada da taşın orijinal hali bulunmakta arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar baştan itibaren videoyu çektiğim bölümlerin fotoğraflarını koyuyorum. Ekstra olarak fotoğraflarını da çekmiştim görmeniz açısından. Dediğim gibi ilk bölümde e, kılıçlar var. Değerli taşlar, tarak, işte sürahiler, kemer gibi, küpe gibi, yelpaze, ayna ya da kutu gibi şeyler vardı. Günlük hayatta kullanılan eşyalar. Buradan sonra arkadaşlar bir balkona çıkıyorsunuz. O balkonda, e, bakın burada da mesela tokalar falan da vardı. O balkonda manzarayı görüyorsunuz. O kadar güzeldi ki arkadaşlar, deniz manzarası, bütün İstanbul ayağınızın altında. Ee, oradan Hazine Odası'nın ikinci bölümüne geçiyorsunuz. Oraya geçeceğim şimdi. Son olarak Kaşıkçı Elması hakkında da şunları söyleyeyim. dördüncü Mehmet döneminde, yani bin altı yüz kırk sekiz ve bin altı yüz seksen yedi arasında on yedinci yüzyılın ikinci yarısında, e, hazineye intikal ettiği düşünülüyor. Armudi biçiminde, pırlanta kesiminde ve seksen altı karat olduğunu söyledik. Altın bir yuvaya oturuyor. Etrafında iki dizi halinde büyükten küçüğe doğru sıralanmış dilimli çiçek biçimindeki altın yuvalara oturan çeşitli boyutlardaki kırk dokuz adet pırlanta çer-, çevreliyor. Ee, arkadaşlar bunun dışında balkona çıkıyoruz dediğim gibi ve bizi mermer bir çeşme karşılıyor ki manzarası da İstanbul manzarası aşırı güzel. Tüm İstanbul ayağınızın altında. Balkondan sonra yine bizi, e, bir hazine dairesi odası bekliyor arkadaşlar. Yine burada da güç ve kudreti sergileyen, e, sanat eserleri bulunmakta. Bunun dışında yan tarafta gördüğünüz taht Arife tahtı olarak biliniyor. Osmanlı padişahlarının bayram arifelerinde sarayda düzenlenen törensel kabul merasimlerinde kullandıkları tahtlardan biri bu. Ee, altın kaplamalı ve oldukça süslü olan bu taht yine Osmanlı Sarayı'ndaki ihtişamın ve görkemin bir simgesidir. Bu da, e, asker kıyafeti arkadaşlar. Yine burada da kılıçlar bulunmakta. Burada da altın beşik bulunmakta arkadaşlar. Altın beşik diye bu-, biliniyor ve içi de mor kumaşla kaplı. Bu gördüğünüz de kemer arkadaşlar. Açıkçası bana çok küçük geldi. Zamanında nasıl, e, belini sardığını merak ediyorum. Çünkü gerçekten küçük. Şimdi de buraya fotoğraflarını koyuyorum daha iyi inceleyebilmeniz için.
Bu hançer Sultan birinci Mahmut'un Nadir Şah'a hediye ettiği hançer arkadaşlar. Burada da gösterdiğim kemer ve mor beşiğin fotoğrafları bulunmakta. Burada e, kalemlik şeklinde kutular vardı arkadaşlar. Aynı şekilde kılıçlar ve savaşta kullanılan bir takım aletler bulunmakta. Tabi bunlar silah odasına göre daha küçük. E, yine silahlar e, silah odası dışında hazine odasında da bulunmakta. Şimdi ben burayı hızlandırdım fakat yakın çekimde de göstereyim. Buradaki şeyler yine değerli taşlarla çevrilmiş ve buradaki kılıçlar da e, silah odasındakilere göre daha minimaller. Miğferin yanında arkadaşlar oklar vardı. Ee, bunun dışında şurada gördükleriniz flüt, ıslık yani ıslık çalmak, ses çıkarmak amacıyla. Burada da güzel işlemeli kutular bulunmakta. Arkadaşlar bunlar hakkında internette maalesef yeterli derecede bilgi bulamadım ve gezerken de açıkçası altlarında bilgi yazıyordu fakat hepsini durup çekmeye zamanım da olmadı. Çünkü çok büyük bir saray, ilk başta da söylediğim gibi. Bu taht arkadaşlar Şah İsmail tahtı olarak geçiyor. Bu da gördüğünüz gibi Şah İsmail'in kemeri. Aslında ben bunların eksik olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bu kadar ince olduklarını düşünmüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yeterli bilgi edinemediğim için de bu biraz daha göstermelik bir video oldu. Görsel halinde bir video oldu. Maalesef yeteri kadar bilgi <laughs> veremiyorum. Burada bize çeşitli ülkelerden armağan edilen e, armalar bulunmakta. Keza bize ait armalar da var içlerinde. Daha çok armadan ziyade kusura bakmayın arkadaşlar nişan ve beratlar var. Burayı da hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çeşitli dinlerin sembollerinin olduğu. Burada da La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazılı bir e, levha bulunmakta. Aynı şekilde Kur'an kapları da bulunmakta. Kur'an kapları da e, değerli mücevherlerle, değerli taşlarla döşenmiş bulunmakta. Bunlar da tarihi arkadaşlar. Ee, içinde gösteren var. İçini açıp gösterdikleri, aynı şekilde dışını gösterdikleri de var gördüğünüz gibi. Çeşitli Kur'anlar var. Normal boyutlu Kur'an'ın yanında çok büyük boyutta da Kur'an vardı.
Yine burada gördüğünüz gibi balık şeklinde ya da çeşitli şekillerde süs eşyaları bulunmaktaydı arkadaşlar.
Şimdi bu gördüğünüz şeyi ben koku şişeleri sandım. Ama meğersem bu satranç tahtasıymış arkadaşlar. Satranç taşları on altıncı yüzyıl Osmanlısı'na ait. Satranç tahtası ise Kaçar dönemi on sekizinci on dokuzuncu yüzyıllar İran'ına ait. Ee, burada da yine güzel güzel eserler bulunmakta.
Buraya da kesit kesit yine görselleri koyuyorum arkadaşlar. Dikkatli bakabilmeniz için daha sonra diğer videoya geçiyorum. Burada da Kur'an süslemeleri bulunmakta. Bunları da hızlı bir şekilde geçiyorum arkadaşlar ve geldik tesbihlerin olduğu bölüme. Necef, mercan, yeşim taşından tesbihler var. Bunların çoğu on sekizinci on dokuzuncu yüzyıla ait. Bunun dışında zebercet tesbihi var. Yine aynı şekilde Şah Maksut taşı tesbihi var. Arkadaşlar şimdi bu videomuz bu kadardı. Dediğim gibi çok fazla bilgi olmadığı için görsel açısından bol bir video oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki bölümde ne çekeceğimi bilmiyorum. Daha bir sürü bölümü var Topkapı'nın. Çok büyük bir alan dediğim gibi. İzlediğiniz için çok teşekkürler.